Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir Baldi Basic videosuyla karşınızdayım. Bunun daha önce arkadaşlar iki videosunu yanlış hatırlamıyorsam çekmiştim. İki tane videosunu çekmiştim aynen. Üçüncü videoyu çekmemiştim. Üçüncü video arkadaşlar aylar sonra çekiyorum. Bayağı uzun süre oldu yani yine oynayalı. Birkaç ay oldu yine bayağı, 2022'de zaten çekmiştim en son. Bunun önce arkadaşlar bayağı bayağı Minecraft videosu çekmeye çalıştım. Normalde Minecraft'ta arkadaşlar bir mod tanıtımı yapacaktım. Modun ne olduğunu söylemiyorum ama arkadaşlar 4 veya 5 tane mod denedim aynı modu ama hiçbirinde çalışmadı. Birinde ben mi beceremedim, bir tanesinde bir şey oldu olmadı. Yani mobilde mod indirmek gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. Gerçekten Minecraft'ın mobil versiyonlarındaki modlar harbi sıkıntılı. Bayağı sıkıntılı yani. Adam gibi mod bulmak harbiden altın değerinde. Neyse start diyelim, başlayalım. Story moddan yine devam edelim bakalım. Diğeri Endless mod zaten. Bakalım ses nasıl bir bakayım abi.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Benim school evime hoş geldin diyor. Allah'ım bu ne abi? Bu ne abi? O hassasiyete bak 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 bak. Dınks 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 dınks. Allah'ım yarabbim. Hayır oğlum. Hayır hassas ama oyundan mecbur çıkacağız değil mi? Yes. Çünkü hassasiyeti ayarlamam lazım abi. Abi bunu nasıl yapacağız?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Sensitivity'yi şöyle düşürür müsün ya?
That's me.
Allah'ım yarabbim ya Resulullah. Abi o nasıl bir sensitivity? Disco yaparsın o sensitivity'yle. Allah'ım yarabbim ya.
Oh, hi.
Bak hala fazla bak.
Welcome.
Bak hala ya arkadaşlar yine çıkacağız gireceğiz, yapacak bir şey yok. 2 dakikalık işimiz var.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Oğlum ol artık lan.
That's me.
Me resmi. Boş boş konuşuyor yine vardı, ne yapacağız, yapacak bir şey yok, bu da böyle.
Oh, hi.
Neyse şunu idare edelim abi.
My schoolhouse.
Evet, dikiz aynasıyla bakıyoruz. Dikiz demek neyse.
Now it's time for everybody's favorite math.
Saçma sapan konuşmayalım. Olmadı işte arkadaşlar. Minecraft'ta mod tanıtımı yapacaktım. Neyse artık onu yarın falan çekeceğim diye düşünüyorum.
Three questions correctly, you might get
Bu arada Lone Wolf daha bayağıdır gelmiyor. Çünkü Lone Wolf'ta biraz daha yani son bölüme geldim.
problem 4.
Son bölümde biraz daha alıştırma yapmam lazım.
That's a great job.
Son bölüme alıştırma yapmadan yani videosunu çekmek istemiyorum.
That's right. Problem good one.
Lan kapa çeneni, biliyoruz tamam.
3.
Şimdi bundan eksi 4 mü kalır, eksi 5 mi kalır?
1 minus 5 equals.
Eksi 4 mü eksi 5 mi? Aa, eksi 4'müş, yaşadım.
You're doing fantastic.
İyi güzel. 0 hesaba katarsak doğru. Matematiğim çok güzeldir arkadaşlar. Şaka yapıyorum tabii ki de, matematiğim pek de güzel değildir.
You did great. Come here and get your prize.
Ya olduğu kadar.
A shiny quarter.
Güzel olmasını ister miyim? Aslında isterdim ama yapacak bir şey yok yani. Olduğu kadar artık. Zaman kökü temeli kötü olduğu için.
Problem 1. 5 plus.
7
Great job.
eksi 6 diyebiliyorum.
I can't believe it. You're incredible.
Bunu şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Problem 3.
75, bunun cevabını biliyorum bu arada arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bunun cevabı arkadaşlar 75.000 75.368 52 31.
5 times equals.
Evet arkadaşlar cevabı kesinlikle <laughs> Ay neyse.
Saçma sapan konuşmuyorum. Tabii ki cevabı yok bunun. Var diyenler var yani böyle YouTube'da ama onlar ya mod ya da farklı şeyler ya da farklı farklı şeyler işte yani. Evet, bu Baldi bayağı korkunç değil bu ya. Bu oyundan korkmuyorum. Ama bir anda çıktım böyle lak diye çıktım mı birazcık korkutucu olabilir yani. Arkamdan geliyor. Aa! Oğlum. Gereksiz korkma seansları. Yaşasın yaşasın. Eksi 3. Eksi 1. Bak hep kazık sorular soruyorsun. Eksili meksili sorular soruyorsun. Yani lütfen Baldi'cim. Lütfen beni de sinirlendirme. Ben sinirlenince senden de beter olurum ha. Geliyor.
No run.
Ya abi yapma.
15 seconds. Detention.
Ağzına vururum seni, yürü git.
When will you learn?
Nerede ki bu? Nerede bu? Nerede bu? Kaçtım ki. Allah, konsol hareket et. Beni şu an yakalayamaz çünkü koşmuyorum za. Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? Dayamaya mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Sapık herif seni. Şuraya bir gireyim mi ya? Şurada kendimi rahat hissedeceğim. Tamam abi, bir tane de şuradan kendimize bir tane bisküvi alabilir. Aa. Tamam. <gasps> No! Oy oğlum. Bak strese girmeye başladım. Bak stres değil dedim oyun. Ananı ananı. Ay, lan sıkacağım, lan sıkacağım. Allah'ım yarabbim. Hiç korkunç değil. Bir anda çıkmadığını yani öleceğimizi bildiğim zaman hiç korkunç olmuyorsun, biliyorsun değil mi?
Welcome Basics in Education and Learning.
İşte öyle. Yarın Minecraft videosu gelecek yüksek ihtimal. Çünkü ya Minecraft'ı normal oynamayı düşünüyorum. Sonra dedim ulan dedim tanıtım videosu yapayım, mod tanıtımı.
Our
Ama yapamadım işte. Güzel bir mod tanıtımı yapacağım.
now it's time for every great job.
Eksi 1. 9.
Great job.
Eksi 6.
That's great job.
Evet, great job. Hadi hadi hadi. Great job hadi. İyi başarı. İyi, iyi çalış. İyi. Great job, iyi başarı diyor işte.
You did great.
Aferin falan diyor.
Come here and get your prize.
Well done, aferin demek de.
I charged you a quarter.
Neyse ya, boş ver. Konsol etmiyor. Heh. Map falan da oynamayı düşünüyorum yani. Yeni telefon olunca Minecraft'ta bayağı bir yapmaya düşündüğüm şey var arkadaşlar.
Minus
9'dan 5 çıkarsan eksi 4 eksi 4 değil, hayır ya. 4.
Great job.
12.
Great job.
Bunun cevabı 31 1 1 1 1 1 31 31 31.
Right.
Tövbe estağfurullah. Saçma sapan bu videoda biraz saçmaladım galiba, değil mi? Kabul ediyorum abi. Kapıyı açınca yalnız bir şey çıkacak diye ödüm patlıyor abi. Orada bir para var. Security odası.
Şöyle biraz dinlenelim. Karşıda bir tane zibidi var abi. Şöyle tamamdır. O beni görmeden tamam abi, biraz koşmuş olduk bu sayede. Aha. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan? Allah belanı versin, bir yerde şu köpek geziyor. Abi ya korktum ulan, nasıl ulan Baldi'den daha çok korkunç bu ya. Ah. Ay. Ay. La yürü git, bas git lan, last guy'la da böyle bir şeyler söylüyorsun kafana kodumun çocuğu. Ay nasıl bağırdım ama, nasıl anam. Nasıl bağırdım, bir ben bir siz bir de Allah biliyor. Selam. Hello. Gelirsin buraya. 3'ten eksi 6 bir dakika, eksi 3 7 6 3. Orada ben aslında şey yapacaktım. Biraz daha bekleyip gazoz arkamda değildim lan. Ağzını kırdım çocuğu orada, tamam. Bu telefonla uğraşmayacağım. Hayır yürü git, hayır gelemezsin değil mi? Kapı kapanmadı. Kapı kapandı. Çok koşmuyorum da sonra o zibidi gelir. Bizi alır, sonra ben çıldırırım. Sonra ben adama küfür ederim. Sinirden. Oğlum oyun niye kasıyor lan? Şu oyun niye kasıyor ya? İtem. Ya şu gazoz niye her seferinde alamıyorum? Ne taraftan geliyor acaba spor salonu? Burası nasıl spor salonu ya? Ay arkamda da bakıyor terbiyesize bak lan. Yürü git, korkmuyorum ben. Koşmuyorum ben. Allah belanı. Aa işledi. Oğlum ben kamerayı niye döndüremiyorum? Sen kimsin? Delem silip silip geliyor. Ne oluyor? Dönüp silip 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 ananı, ne oluyor lan, ne oluyor, nereye götürüyor beni? Ağzını kırdım. Bas git lan. Lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya ağzını kırdım bu çocuğun ya. Kaç.
Running in the hall.
Git lan başımdan. Hepiniz gidin başımdan. Ağzını kırdım bu çocukları size.
Ne?
Detention for you.
Allah belanı vermiyor. Allah belanı versin. Gelme. Gelme. Kaçarım. Kaçarım. Şuradan kaçarım. Şuradan kaçarım. Hop. Kaçtım. Kaçtım. Ya ağzını kırdım bebesi keltoşu ya. Neyse arkadaşlar videoda 10 dakika oldu. Daha da hani ben biraz gerildim.
Welcome to Baldi's Education and Learning.
Çok da korkunç olmadı ama ya yine korktum.
That's
Bağırdım çığırdım abine. İki kere denedik arkadaşlar. İkisinde de aptal gibi oyunun kasmasından dolayı şu oyun niye kasıyor yani? Yeni telefon aldığımda bu oyun videosunu çekeceğim. Çünkü bu oyunda niye kasıyor hiç anlamadım abi. Yani şu ay. Au, evet abi şey, ana menüye dönüyormuş orada çapraza bastığımızda. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Güzel videoydu. Bağırmalı çağırmalı videoydu. Eğer siz de video beğendiyseniz like atmayı kanalda serisi abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşecek.
Education and Learning.
Kendinize iyi bakın ve bay bay.
That's me.